Bir gün eski zamanlarda köyde herkesin su ihtiyacını giderdiği bir kuyu var. İnsanlar iple kovayı bağlıyorlar, kuyunun içerisine gönderiyorlar, sularını çekiyorlar. Köyün bütün su ihtiyacı nereden karşılanıyor? Bu kuyudan karşılanıyor. Kuyu çok derin, dibi görünmüyor. Şimdiki gibi de böyle elektrik sistemleri yok. Yani projektörü yansıtayım da dibini görebileyim. Dibini göremiyoruz. Lakin biliyoruz ki o kuyu orada var ve yıllardır insanlar, o köy halkı o kuyudan su ihtiyacını gideriyor. Günlerden bir gün köylülerden biri kuyunun içerisine kovasını atar, ip gider kuyunun dibine, sonra ipi çeker bakar ki kova yok. Herhalde der, ben muhtemelen bu kovayı çok iyi bağlayamamışım. Başka bir kova getirir, sıkıca bağlar, etrafına birkaç kişiyi de alır. Kovayı bir daha atarlar, suyu bir daha çekmeye çalışırlar. Kova yok, ip geliyor ama kova yok. Bunu duyan köy ahalisinin tamamı toplanır. Bu sefer çok daha sert bir şekilde bağlarlar. Bir daha kovayı atarlar, suyu çekmeye çalışırlar. İp gelir ama kova yok. İnsanlar ürkmeye başlar, insanlar korkmaya başlar. Köyün tek su kaynağı bu. Belki de derler su hani ihtimaldir, kurumuştur ya da bir şey olmuştur. Ertesi günü beklerler. Bir daha denerler. Kova gidiyor ama geri gelmiyor. Sadece ip geliyor. Üçüncü gün kova gidiyor ama su yok. Kova da yok. Sadece ip geri geliyor. 3 gün köy ahalisi susuz kalıyor. Bu köy ahalisi için çok ciddi bir problem. İnsanlar kendi aralarında bunun sebebiyle ilgili birçok şey konuşurlar ama 3 gün bu şekilde devam edince artık insanlar bunun bir cin işi olduğunu söylerler. Muhtemelen bizim kuyumuza ne dadanmış? Bir cin dadanmış. Herkes bu şekilde fısıltılaşmaya başlar, konuşmaya başlar ve kendi aralarında derler ki biz bu kuyunun içerisine birini gönderelim, dibe kadar sarkıtalım, bir baksın su var mı yok mu, durum nedir, problem nedir ama ağızdan ağza herkesin dilinde ne var? Kuyuda cin var. Bunu duyan herkes kuyunun içerisine girmeyi reddeder, korkar. Köyden bir tane genç gelir, der ki ben inerim. Seni ipe bağlayacağız. Bütün köylü olarak biz ipi tutacağız. Seni yavaş yavaş aşağıya kuyunun dibine doğru sarkıtacağız. Sen orada ne var ne yok oraya bakacaksın. Ve düşünün hani kuyuya gireceksiniz. Zifiri karanlık, ses yok, ışık yok ve herkes orada cin olduğunu söylüyor. Cesaret ister mi? İster. Yürek ister mi? İster. Ama köylüler diyor ki biz seni tutacağız ama genç diyor ki tek bir şartım var. Komşu köye gideceksiniz. Komşu köyde benim öz kardeşim yaşıyor. Onu da çağıracaksınız. İp tutanlar arasında benim öz kardeşim de olacak ve ilk ipi tutan benim öz kardeşim olacak. İlk önce kendi tutacak, diğer köylüler de ipin gerisinde sıralanacaklar ki öyle bir şekilde ben bunu kabul ederim. Hay hay diyorlar, hemen yan köye gidiyorlar, kardeşini getiriyorlar. En başta kardeşi ipi tutuyor, geride köylülerin geri kalanı ve kendisine ipi bağlıyorlar. Yavaş yavaş adamı kuyunun dibine doğru sarkıtıyorlar. Yavaş yavaş. Önce aydınlık gidiyor, karanlık başlıyor, zifiri karanlık başlıyor.
En dibe yetiştiğinde bakıyor ki su var. O kovalar da orada duruyor ama bir de ne var biliyor musunuz kuyunun içerisinde? Bir tane maymun. Maymunun bir tanesi demek ki aşağıya düşmüş. Maymun aşağıya inen kovaları bir şekilde ya söküyor ya işte dişiyle kovayı çıkartıyor, kendisine oyuncak haline getiriyor. Bu maymunu tutuyor, yakalıyor. Şimdi ben bu maymunu burada öldürürsem ne olacak? Öldürdüğüm için akan kan belki de suya bulaşacak ve suyu ne yapacak? Necis yapacak. İçilebilir olan su ne olacak? İçilemez olacak. Diyor ki en iyisi ben bunu beraberimde ne yapayım? Yukarıya çıkartayım. İplere de bağlı, ipe de tutunuyor. Nasıl götüreceğim ben bu maymunu? Maymunu sırtına alıyor. Maymun sırtında aşağıdan yukarıya sesleniyor. Beni çekebilirsiniz, geliyorum. Köylüler el birliğiyle genci çekmeye başlıyorlar, başlıyorlar, başlıyorlar. Ta kuyunun ucuna yetişince ilk ne görünüyor biliyor musunuz? Maymunun kafası görünüyor. Hani aşağıda ne vardı diye düşünüyordu herkes? Cin vardı diye düşünüyordu değil mi? Maymunu görür görmez herkes cin çıktı deyip ipi bırakıyor. Ve kaçışmaya başlıyor. Bir kişi hariç. Kim tutuyor o ipi biliyor musunuz? Kim? Kardeşi. Niye kardeşi bırakmıyor biliyor musunuz? Çünkü kardeş kardeşini her surette kabul edendir. Her yüz şekliyle kabul edendir. Her haliyle kabul edendir. Kardeş kardeşi sinirliyken de kabul edendir, gerginken de kabul edendir, sakatken de kabul edendir, sağlıklıyken de kabul edendir. İhtiyarken de kabul edendir, gençken de kabul edendir. Tartıştığı zaman da kabul edendir, hoşgörülü, tatlı dilli olduğu zaman da kabul edendir. Kan kardeşine her şekilde ne yapılabilmesi lazım? Tahammül edilebilmesi lazım. Anneye babaya tahammül edilebilmesi lazım. Öyle bir devre geldik ki bir anne baba 7 çocuk doğuruyor, 7 çocuk bir anne babaya bakamıyor. Kan bağı var. Kan bağı var, öyle değil mi? Huzur evine göndereceğiz diyor. O diyor ki ben bu hafta baktım, sen haftaya bak. Sen haftaya baktın, yok ben bakamam, benim işim var. Benim eşim rahatsız oluyor. Kocam benim annemi kabul etmiyor, karım benim annemi kabul etmiyor. Ne yapıyoruz? Kan bağımız olan insanları kendi elimizle kendimizden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Lakin Kur'an-ı Kerim diyor ki o eh dediğimiz kişi var ya, o kan kardeşin olan var ya, o kan bağın olan kişi var ya, asıl seni bu dünyada güçlü kılan, kuvvetli kılan unsur işte o kardeşlik unsurudur. Allah bizleri hem dinde hem de bu dünyada zahirde kardeşleriyle birlik ve beraberlik içerisinde olanlardan eylesin. Bir kerametil Fatiha. Mebla salat. Allah.